Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kesirlerle toplama ve çıkarma işlemleri yapacağız. Kesirlerle toplama çıkarma yaparken çok yapılan bir hatayla başlayalım bahsetmeye. Mesela şu örnekte bakacak olursanız 4'te 1 kesri ile 8'de 3 kesrini toplamamız isteniyor. Nasıl yapıldığını bilmeyen arkadaşlar hemen şu yola başvuruyorlar. İşte 1 ile 3'ü toplayıp 4, 4 ile 8'i toplayıp 12'de 4 cevabını buluyorlar. Tabii ki böyle bir yapılışı yok arkadaşlar. Bunu bir kere kesinlikle kafamızdan çıkaralım. Peki neden değil? İlk bakışta mantıklı gelebilir ama maalesef böyle yapılmıyor. Peki nasıl yapılıyor? Arkadaşlar, kesirlerde toplama çıkarma yapabilmeniz için paydalarının eşit olması gerekir. Şimdi diyeceksiniz ki 4'te 1 kesri ile 8'de 3 kesrinin paydaları aynı değil. Nasıl yapacağız? Bu gibi durumlarda arkadaşlar paydalar eşit değilse genişletme yoluyla paydaları eşitleyeceğiz. Eşitleme yaptıktan sonra artık paylar toplanıp ya da çıkarma diyorsa çıkarılıp paya yazılır. Payda ise aynen kalır. Şimdi bu tabi uzun bir cümle. Bunu aklınıza tutmanız tabii ki mümkün değil. Örnek üzerinde anlatalım ve neden paydaların eşit olması gerektiğini sizlere gösterelim. İşin mantığını anlarsanız her zamanki gibi ezberlemek zorunda kalmazsınız. Hadi birlikte bakalım. Şimdi arkadaşlar az önceki örnekler üzerinden gidelim. Bakın 4'te 1 kesri ile 8'de 3 kesrin toplamamız isteniyor. Hemen 4'te 1'i modelleyelim. Kırmızı şekilde 4'te 1'in modellemesini görüyorsunuz. 8'de 3'ü de modelleyelim. Bir bütün 8 eşit parçaya bölünmüş. 3'ü taranmış. Peki topla dendiğinde bu iki pastayı bir araya getir demektir. Topla demek iki pastayı da tek bir yerde birleştir demektir. Şöyle bir örnek verelim günlük hayattan. Diyelim ki bir gün pasta aldınız ya da dondurma aldınız. Bu kesme dondurmalar var ya. 4 eşit parçaya böldünüz. 3'ünü yediniz. Bir dilimi kalmış. Ertesi gün tekrar dondurma aldınız. Bu sefer 8 eşit parçaya böldünüz. O gün misafiriniz gelmiş diyelim ki. 8 eşit parçaya böldünüz. 3 dilim de o günden kalmış. Siz bu 2 günde kalan pastaları tek bir kutuya koyup Dolaba, buzluğa öyle kaldırmak istersiniz. Yani kutulardan mesela bu kırmızı gösterilen dilimi alıp diğer kutunun içine koyarsınız ki yerden tasarruf edelim. İki kutuyu da böyle yarım yarım çoğu boş bir şekilde buzluğa kaldırırsanız fazladan yer kaplar. Ne yaparız? Pastayı ya da dondurmayı bir kutunun içinden alır, diğer kutunun içine aktarırız ki böylelikle yerden tasarruf etmiş olalım. Peki o boş kutu ne olur? O boş kutu da geri dönüşüme gider. Onu da buzluğa koymayız tabii ki. Bakın toplama demek bir araya getirmek demektir. Ben şimdi bu kırmızı olan bir dilimi gidip de buradaki şu daracık olan dilime, mavi taradığım dilime yerleştirmek istesem bunu yapamam. Çünkü dikkat ettiyseniz mavi ve kırmızı olan dilimler farklı kalınlıklarda. Bunu nereden biliyorum? İlla modelleme yapmama gerek yok. Bir pastayı siz 4'e böldüğünüzde, başka bir pastayı 8'e böldüğünüzde paydalar pastaları kaça böldüğümüzü söylüyordu. Farklı kesildiklerine göre o zaman farklı kalınlıklarda dilimlerden oluşuyor demektir. O yüzden işte paydalar farklı olduğunda toplama ya da çıkarma yapamıyoruz. Mesela şu mavi olan dilimi, şu 3 dilimi, hadi buradaki 3 dilimi yerleştirelim. Diyeceksiniz ki sığıyor, boşluklar kalıyor. Tam oturması gerekiyor arkadaşlar. İşte siz tam oturttuğunuz sürece birini diğerine aktarabilirsiniz. İşte bu sebepten dolayı paydalar eşit olmalı. Peki ne yapıyoruz? Mesela birinin paydası 4, birinin paydası 8 ya. Şu 4'te 1 olan kesri siz 2 ile genişlettiğinizde bakın 8'de 2 oluyor. 2'yi hem 1 ile hem de 4 ile genişlettiğinizde 8'de 2 elde ederiz. Bakın bu sefer ne oluyor? İki kesirin de paydaları 8 oluyor. Bakın bir araya getirdiğimi göstermek için. Bakın şu 4'te 1 kesir ile aslında 8'de 2 kesiri aynı miktara karşılık geliyor. Değişen bir şey yok aslında kesirde. Siz şimdi artık toplayabilirsiniz. Renklere dikkat edin. Kırmızıyı bilerek ortalara boyadım. 3 dilim mavilerde var. 2 dilim de kırmızılarda var. Bakın ikisini de tek bir kutuda birleştirdim. 3 dilim birinde var, 2 dilim de diğerinde. Toplam 5 dilimimiz var. Arkadaşlar 8'de 2 ile 8'de 3'ü topladığımızda 8'de 5 eder. 2 ile 3'ü topluyoruz. 5 yazıyoruz. Peki neden 8 ile 8'i toplayıp 16 yazmıyoruz da 8 yazıyoruz? Ne demiştik? Siz şu Kırmızı olan iki dilimi alıp mesela şuradaki mavilerin yanına koyuyorsunuz değil mi? O kırmızıların çıktığı dilimlerin olduğu bütün kutu o tamamen boş oluyor. O yüzden o artık geri dönüşüme gidiyor. Bizim artık onunla işimiz yok. Tek bir kutuda birleştiriyoruz. Yani 8 dilimli bir kutuda 5 dilim dolu olduğu için 8'i 8'i toplayıp 16 yazmıyoruz arkadaşlar. Sebebi de buradan geliyor. Peki tam sayılı arkadaşlar kesirlerde nasıl toplama çıkarma yapacağız? Tabii ki gene paydaları önce eşitleyeceğiz. Tam sayılı kesir şu demek, tam pasta var demektir. Tamlar kendi aralarında toplanıp çıkarılır. Dilimler kendi aralarında toplanıp çıkarılır. Payda ise aynen kalır. Bakın örneğimizi inceleyelim. Bol bol örnek çözdükçe konuyu daha iyi anlayacaksınız. 3 tam 5'te 4 ile 1 tam 4'te 2'yi toplamamız isteniyor. Bir kere tabii ki neye dikkat ediyorum? Paydalarım farklı. Yani dilimler farklı farklı kesilmiş iki pastada da. Çıkarabilmem şu an için mümkün değil. Ne yapıyorum? Payda eşitliyorum. Sol taraftaki kesri 4 ile genişletirsem, sağ taraftaki kesri de 5 ile genişletirsem her iki kesirin de paydaları 20 ile eşitlenir. Dikkat ettiyseniz burada ortak kat, 4 ile 5'in ortak katı konusuyla alakalı aslında bu. Bu sene başında gördüğümüz. Peki soldaki kesri 4 ile genişletiyorum ama neyi unutmuyorum? Tamlar genişlemez. Bu önemli bir kural. Tamları hiçbir şekilde ellemiyoruz. 3 tam olduğu gibi kalıyor. 4'ü 4 ile genişlettiğimde 16, 4'ü 5 ile genişlettiğimde 20 oldu. Burası tamam. Sıra geldi diğer kesire. 1 tamı kesinlikle ellemiyorum. 5'i 2 ile genişlettim 10, 5'i 4 ile genişlettim 20. Artık paydalarım eşit mi? Eşit. Tamları kendi aralarında. Burada tabii çıkarma var. Sakın şaşırıp toplama yapmayın. 3 tamdan 1 tamı çıkartırsam 2 tam kalır. Tamlarla işim bitti. 16 dilimden 10 dilim çıkartırsam 6 dilim kalır. Paydam az önce de sebebini söyledik. Değişmiyor arkadaşlar. Hani çıkarmayı şuna benzetebiliriz. Pastanın içinden alıp yiyorsunuz. Eksiltiyorsunuz yani. Toplamada bir araya getiriyorsunuz. Çıkarmada içinden alıp eksiltiyorsunuz diyebiliriz. Sıra sendeyi yapacak olursak bakın 4 tam 3'te 1 ile 8 bölü 7'yi toplamamız isteniyor. Hemen bakın. İsterseniz şu 7'de 8'i tam sayılı kesre çevirebilirsiniz. İsterseniz çevirmezsiniz. Size kalmış. Nasıl isterseniz öyle yapın. Bakın iki türlü de isterseniz yapalım. Aynı çıktığını görelim.
Birinin paydası 3, diğerinin paydası 7. Burayı 7 ile burayı da 3 ile genişletebiliriz. Şimdi aklınıza şu gelebilir. Hocam aynı 5'te ve 4'te yandaki örnekte olduğu gibi 3'ü bunun altına, 7'yi de bunun altına yazıp eşitleyebilir miyiz? Evet, eşitleyebiliriz. Ama bu her zaman olmaz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, her zaman derken aslında olur da. Diyelim ki birinin paydası 4, birinin paydası da ne olsun? 12 olsun mesela. Siz bunu 12 ile bunu da 4 ile genişletirseniz çok uğraşırsınız. Halbuki 4 ile 12 sadece soldaki kesiri bakın 3 ile genişlettiğimizde diğer sağdaki kesiri hiç ellememize bile gerek yok. Çok daha pratik şekilde cevaba ulaşırız. Yani sakın ezbere çaprazlama altlarına yazmayın. Önce ilk nerede eşitleyebilirim onu aramaya çalışın. Tabii ki 3 ve 7 mecburen 21'de eşitleniyor arkadaşlar. Bunu burada mecburen yapmalıyız. Peki genişletiyorum. 4 tamı ellemiyorum. 7 kere 1. Sakın payı genişletmeyi unutmayın. Genelde o da unutuluyor bazen. 7 kere 1 7, 7 kere 3 21 oldu. Artı, şimdi 3'ü 8 ile genişlettim. Ya da 8'i 3 ile genişlettim. 24 bölü 7 kere 3 21. Artık paydalarım aynı. Artık toplama yapabilirim. Şimdi burada 4 tam var. Yan tarafta 4 tam. Başka tam var mı? Yok. 4 tamı olduğu gibi yazıyorum. Bu bitti. Peki paydam 21 olduğu gibi kalacak. Peki şimdi ne yapacağım? Şimdi 7 dilimle 24 dilimi, dilimleri de kendi aralarında topluyorum. Topladığımda 31 dilim yapıyor. Şimdi burada dikkat edelim. 4 tam 21'de 31. Siz bu bir test sorusu olsaydı şıklarda bunu göremezdiniz. Ya da yazılı sorusu olsaydı böyle bırakırsanız cevabı tam vermiş olmazsınız. Çünkü tam sayılı kesirlerde bakın şurada 21'de 31 ifadesinin içinde hala tam var. Bir pastayı 21 eşit parçaya bölüp 31 dilimi taradığınızda muhakkak tam elde edersiniz. Peki 21, 31'in içinde 21 kaç kere var? Bir tam. Bakın oradan bir tam geliyor. Yani o 31'in içindeki 21 dilimi tam olarak 4 tama aktarırsanız artık 5 tamınız olacak. Bakın 21'de. Peki 21'de 21 öyle söyleyeyim. 31 dilimin içinden 21'de 21 bir tam olarak 4 tama aktardım. Geriye 10 dilim kaldı mı? 5 tam 21'de 10 bulursunuz arkadaşlar. Bakın asıl cevap bu olacak. Tam sayılı kesirlerde şuranın basit kesir şeklinde o gözükmesi gerekir. 31 bölü 21 hala içinde tam barındırdığı için bu dönüşümü yapmak zorundasınız. Peki burada bir tehlike var. Tabii ki gözünüzden kaçabilir. Burayı yapmayı unutabilirsiniz. Başka türlü nasıl yapabiliriz? Az önce bahsettiğim ikinci yöntemi bakın deneyelim. Yani şu 7'de 8, 7'nin içinde 8 bir tam kere var. 1 tam 7'de 1. Bileşik kesri tam sayılıya çevirdim bakın. Direkt böyle çevirsek toplasak bakalım nasıl olacak. Bir de öyle yapalım. 4 tam 3'te 1 ile 1 tam 7'de 1'i toplayalım. Gene aynı 7 ile genişlettim. 3 ile genişlettim. Burası ne oldu? 4 tam 7 bölü 21 artı, peki burası ne oldu? 1 tam 3 bölü 21. Bakın 4 tam 1 tam daha 5 tam, paydam 21. 7 dilim 3 dilim daha 10 dilim. Bakın burada sonuca direkt ulaştım. Az önceki çevirmeme gerek kalmadan, bileşik kesri tam sayılıya çevirmeden, içinden tamı almaya gerek kalmadan sonuca direkt ulaştım. İsterseniz bu yöntemle seçebilirsiniz. Ben burada şunu hatırlatayım son olarak. Muhakkak arkadaşlar genişletme yaparken hem yukarıyı hem de aşağıyı genişletmeyi unutmayın. Yukarıyı bazen dalgınlıkla unutanlarınız olabiliyor. Evet. Bir dahaki dersimizde bunlarla ilgili alıştırmalar yapacağız. Ne kadar çok alıştırma yaparsak konuya o kadar hakim oluruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.